Loto'nun yetmiş dört milyon liralık çekilişini canlı yayında Seda Sayan sundu. Seda Sayan'ın loto çekişilini "Haydi Bismillah" diye başlatması yeni bir tartışma başlattı. Demirören grubunun satın alıp adını Çılgın Sayısal Loto'ya çevirdiği Sayısal Loto'nun çekilişi T V sekiz canlı yayınında yapılmaya başlandı. Çekişili sunan Seda Sayan'ın "Haydi Bismillah" diyerek loto çekilişi yapması tartışma başlattı. Çılgın Sayısal Loto, Seda Sayan'ın sunumuyla bundan böyle her cumartesi T V sekizde canlı yayınlanacak. Seda Sayan dün akşam ilk kez Çılgın Sayısal Loto'yu sundu. Seda Sayan'ın program öncesi sözleri ise sosyal medyada gündem oldu. Seda Sayan, topların çekilişinden önce, "Haydi Bismillah" dedi. Sayan daha sonra şans oyunu hakkında bilgi vererek çekilişi yaptı. Kumar olarak kabul edilen sayısal lotonun çekilişinin besmele ile başlatılmasına tepki gösterildi.
beş yüz kırk beş T L bu akşam talihlisini bekliyor. Hadi bismillah. İlk önce doksan toptan altı tane top çekiyoruz ve altı numarayı bilen talihli kişi zaten yetmiş üç milyon dokuz yüz yetmiş altı bin beş yüz kırk beş T L'yi kazanıyor. Sonra joker olarak bir top daha çekiyoruz. Bütün çekilişlerimiz her zaman canlı olarak noter ve Milli Piyango İdaresi yetkilileri huzurunda yapılıyor. Çekilişe başlamadan önce noter huzurunda toplar tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor. Çekilişler Dünya Piyango Birliği onaylı son teknoloji makinalarda şeffaf bir şekilde ve el değmeden beş yüz kırk beş T L bu akşam talihlisini bekliyor. Hadi bismillah. İlk önce doksan toptan altı tane top çekiyoruz ve altı numarayı bilen talihli kişi zaten yetmiş üç milyon dokuz yüz yetmiş altı bin beş yüz kırk beş T L'yi kazanıyor. Sonra joker olarak bir top daha çekiyoruz. Bütün çekilişlerimiz her zaman canlı olarak noter ve Milli Piyango İdaresi yetkilileri huzurunda yapılıyor. Çekilişe başlamadan önce noter huzurunda toplar tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor. Çekilişler Dünya Piyango Birliği onaylı son teknoloji makinalarda şeffaf bir şekilde ve el değmeden